Önümüzdeki günlerde merkezde göreceksiniz. Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken yerler ana caddeler dahil. Her yer asfalt olacak. Birinci asfalt ihalemiz bitti. İkinci asfalt ihalemiz e, tespitleri yakı-, yapıldı. Yakında o da yapılacak. Bizimle yarışmaya kalkan Büyükşehir Belediyesi, buradan bir kez daha uyarıyorum. Görevlerini yapma, e, yapsın. Yapmazsa onun yaptığı görevleri biz yapacağız. Öylesine ki bir köylerin merkezle olan bağlantı yollarının tamamı Büyükşehir'e ait. Ana arterler Büyükşehir'e ait. Tabii bazıları bunu siyaset açısından işte Mudanya Belediyesi yapmıyor, işte şurası arabalar akız kırıyor, bilmem şase bozuluyor, şu oluyor, lastik patlıyor gibi söyleseler de onların Büyükşehir'in yapması gerektiğini aslında herkes biliyor. Bununla ilgili de önümüzdeki günlerde hazırladığımız e, tanıtım e, billboard'u var. Büyükşehir Belediyesi'nin ve Mudanya Belediyesi'nin yapması gereken ödevler nelerdir? Telefon numaralarıyla birlikte halkımıza duyurulacak afişlerle, billboardlarla ve tanıtım broşürleriyle birlikte bunlar önümüzdeki günlerde dağıtılacak. Çünkü insanlarımız halen daha Mudanya Belediyesi'nin yapması gerekenler, Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gerekenleri ayırt etmiş durumda değil. Bunu da en azından bilgi sahibi olsunlar diye dağıtacağız. Ama ben söylüyorum, bugüne kadar Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın en rahat ettiği ilçe, e, ilçe belediye başkanı benim. Hiçbir şey istemedim. Yani ondan şunu yap, bunu yap, işte biz yapamıyoruz, şunu niye yapmıyorsunuz demedim. Ben sanki kendi görevimiz gibi Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken temizlik dahil, sahillerin temizliği dahil, piknik alanının temizliği dahil, e, yolların bakımı, onarımı dahil biz yaptık. Yine belki gündemle ilgili, e, gündemde olduğu için söyleyeyim, bilginiz olsun. E, bu OHAL'le ilgili kanun hükmünde kararname gereği, altı yüz altmış yedi sayılı kanun hükmünde kararname gereği e, Bursa Valinin Mudanya Kaymakamlığı'nın bize ulaştırdığı bir e, bilgi doğrultusunda bir görevlimiz, e, Kültür Müdürlüğü Müdür Vekili olarak görev yapan bir kardeşimiz e, görevden, memuriyetten men edildi. E, bizim e, bize herhangi bir şey gelmeden gerek kaymakamlıktan gerekse valilikten kendi bünyemizde hemen beş kişilik bir komisyon oluşturduk. Bir başkan yardımcımız ve e, altında hukukçusu, bilgi işlem merkezinden, e, basından olan arkadaşlarımızla birlikte bir beş kişilik komisyon oluşturduk. Belediyemizde çalışan herkes Belediyemizin iş yaptığı insanlar, belediyemizin kiracıları, belediyemizin yine Arnavutköy e, yat limanında olan tekne yat sahipleri, o odalardaki kiracılar ve dün en son yaptığımızda pazar yerlerinde işgaliye karşılığı verdiğimiz e, kişiler dahil hepsinin taraması yapıldı. Bilginiz olsun. E, daha önce iki kiracımız e, işine, e, daha doğrusu feshedildi sözleşmesi iki kiracımız. Biri Mudanya'da, biri de Çiftlice'de. Ee, yine e, dün çıkan sonuca göre beş tekne veya yat sahibinin o listede olan isimlerle çakıştığı, bir parti meclis üyesinin, A K P'li meclis üyesinin öyle söyleyeyim, o listeyle çakıştığı raporlandı ve valiliğe, kaymakamlığa gönderildi. İsim vermeyeyim. Nasıl herkes öğrenir.